Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinde heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Bu videoda Yalı Çapkını dizisi oyuncularının sevgilileri ve eşlerini derledik. İyi seyirler dileriz. Selen Özbayrak 2001 Trabzon doğumludur ve 21 yaşındadır. Tiyatro aşığı olduğunu belirten Selen Özbayrak, tiyatro sahnelerinden televizyon ekranlarına geçiş yapmıştır. Yalı Çapkını dizisinde Dicle karakterini canlandıran Selen Özbayrak, dizinin Fuat'ı Doğukan Polat ile sevgilidir. Ekranda çok fazla gözükmese de düzgün Türkçesiyle dikkat çeken Muhammed Mustafa ilk oyunculuk kariyerine Yalı Çapkını dizisiyle başlamıştır. Yalı Çapkını dizisinde Carlos karakterini canlandıran Muhammed Mustafa Aleyna Kaleli ile nişanlıdır. Beril Pozam 1995 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Beril Pozam kamera karşısına ilk defa 2019 yılında AVM Sakini dizisiyle geçen ve dizideki performansıyla büyük beğeni toplamıştır. Yalı Çapkını dizisinde Suna karakterini canlandıran Beril Pozam'ın eski sevgilisi, eski rol arkadaşı Erdem Kaynarca'dır. İkili bir süre önce ayrılmıştır. Ersin Arıcı 1991 yılında Şanlıurfa'da dünyaya gelmiştir. 2013 yılında Fox TV'de yılbaşı özel olarak yayınlanan İmkansız Karaoke isimli yarışmaya katılmış. Yarışmada oyun gereği ağda yapılmış ve kanala ceza gelmesine neden olmuştur. Yalı Çapkını dizisinde Abidin karakterini canlandıran Ersin Arıcı'nın da bilinen bir sevgilisi yoktur. Beril Pozam ve Ersin Arıcı arasında da aşk yaşandığına dair iddialar bulunmaktadır. Afra Saraçoğlu 1997'de doğmuştur. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde okuyan Afra Saraçoğlu, Özcan Deniz'in kendisini sosyal medyadan keşfetmesiyle fırsat yakalamıştır. Afra Saraçoğlu, Özcan Deniz ve Nurgül Yeşilçay'ın başrolünü paylaştığı İkinci Şans filminde Yeşilçay'ın kızını oynayarak oyunculuğa adım atmıştır. Daha önce Mert Ramazan Demir ile Öğretmen dizisinde partner olmuştur. Mert Ramazan Demir 1998 İstanbul doğumludur. Diyalog, Anlatım, İletişim ve Michel Denner Acting Stüdyo'da eğitim aldı. 5 erkek kardeşin en küçüğü olarak İstanbul Şile'nin bir köyünde büyüdü. 17 yaşındayken bir tiyatro oyununda oynayarak oyunculuğa başladı. Yalı Çapkını dizisinde başrolleri Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir izleyiciler tarafından birbirine yakıştırılıyordu. Yalı Çapkını dizisinin başrolleri Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir izleyiciler tarafından birbirine yakıştırılıyordu. Bu yaz tatilde çekilen görüntüleriyle Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in sevgili olduğu ortaya çıktı. Türk futbol tarihinin unutulmaz isimlerinden Metin Tekin ve sanatçı Şevval Sam'ın oğlu olan Tarık Emir Tekin İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tarık Emir Tekin, Oxford Üniversitesi'nin drama bölümünde 8000 kişinin arasına katılan sadece 17 kişiden birisi olarak büyük bir başarıya imza atmıştır. Yalı Çapkını dizisinde Kaya karakterini canlandıran Taro Emir, Sofya Kaç ile uzun süreli bir beraberliği vardır. İkili yakın zamanda ayrılmıştır. Taro Emir Tekin verdiği bir röportajda sevgilisi Sofya'yı hala unutamadığını ve aşk acısı çektiğini itiraf etmiştir. Sofya'yı unutamadım, hala bocalıyorum, bende büyük bir yara bıraktı diyerek duygularını dile getirmiştir.
1980 İstanbul doğumlu güzel oyuncu İrem Altuğ, oyuncu olmak istediği için ailesi ajansa kaydetti. İrem Altuğ çocukluk dönemi boyunca çok sayıda reklam filminde oynadı. Yalı Çapkını dizisinde Sultan karakterini canlandıran İrem Altuğ sevgilisiyle beraber görüntülenmiştir. Sevgilisinin adı bilinmemektedir. 1945 Sivas doğumlu Çetin Tekindor, Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olduktan sonra 4. Murat adlı oyun ile tiyatroya başlamıştır. Tiyatro kariyeri dışında tanınması daha çok seslendirme çalışmalarıyla olmuştur. Yalı Çapkını dizisinde Halis karakterini canlandıran Çetin Tekindor'un eski eşi kendisi gibi oyuncu olan Zerrin Tekindor'dur. İkilinin bu evlilikten bir oğlu vardır. Gözde Kansu 23 Ağustos 1980 tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezundur. İlk oyunculuk deneyimini 1995 yılında yayınlanan Çiçek Taksi dizisiyle yaşayan Gözde Kansu, 2007 yılında Dudaktan Kalbe dizisinde canlandırdığı Nimet karakteriyle tanınmaya başlamıştır. Yalı Çapkını dizisinde Gülgün karakterini canlandıran Gözde Kansu'nun bilinen bir sevgilisi yoktur. Adı dizideki rol arkadaşı Emre Altuğ ile anılsa da ikili arasında bir ilişki olmadığı söylenmiştir. Emre Altuğ ailenin ikinci çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İlk olarak ortaokul yıllarında müziğe ilgi duymaya başladı. Liseden sonra İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda tiyatro bölümü okumaya başladı. 1998'de İbret Alem albümü çıktı. Yalı Çapkını dizisinde Orhan karakterini canlandıran Emre Altuğ'un bilinen bir sevgilisi yoktur. Emre Altuğ'un eski eşi Çağla Şikel'dir. İkilinin bu evlilikten iki oğlu vardır. Binnur Kaya 1995 yılında Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro bölümünü bitirdi. Daha sonra birçok tiyatroda çalıştı. Binnur Kaya'nın ilk televizyon dizisi Kaynanalar'dır. Yalı Çapkını dizisinde Nüket karakterini canlandıran Binnur Kaya'nın bilinen bir sevgilisi yoktur. 1977 İstanbul doğumlu olan Sezin Bozacı, İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi bölümünden mezun olmuştur. Daha sonra Kadir Has Üniversitesi Film ve Drama bölümü yüksek lisans yapmıştır. Semaver Kumpanya isimli tiyatro topluluğunda oyuncu olarak yer almaktadır. Yalı Çapkını dizisinde Esme karakterini canlandıran Sezin Bozacı'nın bilinen bir sevgilisi yoktur. 1943 doğumlu Şerif Sezer, ailenin en büyük kızı olarak dünyaya gelmiştir. İyi derecede Fransızca bilinen usta oyuncu Ankara Üniversitesi'nden mezun olmuştur. Şerif Sezer birçok tiyatro, dizi, film projelerinde yer almıştır. İstanbul Film Festivali'nde Babam ve Oğlum filminde aldığı rol ile en iyi kadın oyuncu ödülünü almıştır. Yalı Çapkını dizisinin Hatice'si Şerif Sezer'in eşi Azmi Arna'dır. Bu evlilikten Deniz Arna adında bir kızı vardır.
1977 İzmir doğumlu Gülçin Santırcıoğlu 9 Eylül Üniversitesi Konservatuarı Sahne Sanatları Opera Şan Bölümü mezunudur. 2005 yılında Türev Sinema filmiyle oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Yalı Çapkını dizisinde İfakat karakterini canlandıran Gülçin Şantırcıoğlu, Utku Başyazıcı ile evlidir. 1980 İstanbul doğumlu Diren Polatoğulları, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. Bugüne kadar birçok projede rol almıştır. Yalı Çapkını dizisinde Kazım karakterini canlandıran Diren Polatoğulları evli ve bir kız babasıdır. Eşiyle ilgili bilgi bulunmamaktadır. Yiğit Tuncay 1969 doğumludur. 1978 yılında İstanbul Belediyesi Şehir Tiyatroları Çocuk Oyunları bölümünde tiyatro yaşamına başladı. Oyunculuk üzerine yürütülen atölye çalışmaları içinde yer aldı. Yalı Çapkını dizisinde Latif karakterini canlandıran Yiğit Tuncay evli, bir erkek çocuk babasıdır. Eşiyle ilgili bilgi bulunmamaktadır. Hülya Duyar 26 Haziran 1970'te Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Çocukluk ve gençlik günlerinin bir kısmını geçirdiği Almanya'ya 1978 yılında taşınmıştır. 1989 yılında kuaför ve makyaj sanatçısı olarak tiyatroya adım atmıştır. 2000 yılında sinema ve televizyon çalışmalarına başlayan Hülya Duyar, bugüne kadar birçok projede rol almıştır. Yalı Çapkını dizisinde Şefika karakterini canlandıran Hülya Duyar'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. 2001 Çanakkale doğumlu olan yakışıklı oyuncu Umut Gezer, Kırklareli'nde büyümüştür. Günümüzde İstanbul'da yaşamaktadır. Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencisidir. Fotomodellik yaparken Simge Sağın'ın klibinde oynadı. Daha sonra Yalı Çapkını seçmelerine katıldı. Umut Gezer ilk kez Yalı Çapkını oyuncusu olarak kamera karşısına geçmiştir. Yalı Çapkını dizisinde Yusuf karakterini canlandıran Umut Gezer'in bilinen bir sevgilisi yoktur. Videomuzun sonuna geldik. Yalı Çapkını dizisiyle ilgili daha çok video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.